Lan çık önünden. Heh. Adam atamadım. Bu arada benim dartlarım sınırsız. O yüzden rahatça atabiliyorum. Normalde böyle değil. Oğlum casus dışarıdan gelmiş.
I need a word.
Adama son anda dart attım. İnşallah öldüremez. Heh, öldüremedi.
What in God's name are you doing?
That man was a British spy. He intended to kill you, Major Arnold.
What?
General Washington learned of the plot and sent me to foil it.
Ben buradayım Zehra. Sağ ol haber verdiğin için.
Indeed.
Benjamin gönderdiğini söylüyoruz.
We need all the support we can muster. Some of my men are leaving on a munitions delivery to a nearby camp, and I need you to escort them. Find John Anderson upon your arrival. He'll have further instructions.
Talimatları verecek.
Questions?
No.
Good.
üç K beğeni attım. Dur la ben de beğeneyim. Adam bize iş verdi gider ayak.
Heard Washington sent you to help. I got some things that need doing. Lord knows this fort is a right mess.
Bir saniye.
If you got the time, see to this list and it'll go a long way towards getting this place shipshape again.
Heh, çalıştı. Ne yapıyor lan bu? Telefondan bakarken gördüm. Yuvarlak çiziyormuş. Abi seni daha kaslı beklerdim. Ben de seni daha akıllı beklerdim. Neyse beklentilerimiz şey olmuyormuş. Dert etme. Niye kassızmış şu an? Daha kaslı demiş oğlum. Ee, herhalde beni nüfusuna geçirecek.
Major General Arnold sent me to assist you.
Yeah? All right, he's the boss.
Herkes yandakine gönderiyor. Abi daha yakışıklı beklerdim. Hadi bakayım.
Yani
Thank goodness you're here. Doubt we could get all these crates down to the camp without you.
You do not agree with this?
mühimmat taşıyoruz diğer tarafa.
You haven't allowed. We're meant to garrison West Point, and by extension, hold the Hudson.
Adamlara yardım ediyoruz. Banlama belli olmaz benim işim.
It's vital, no arguing that. So why is it we're shipping out half our powder and shot?
Why not bring up your concern with Major General Arnold?
Endişeni niye üstlerine söylemiyorsun?
I have. He threatened to have me court-martialed for insubordination and treason, if you can believe that.
Söyledim. İhanetten askeri mahkemeye vermekle tehdit etti.
So I follow orders, no matter how absurd.
Saçmalama da bir numarası sanırım. Nasıl? Ha, şimdi anladım. Saçmalamakta bir numarasın. Çok iyi saçmalıyorsun demiş. Cismat yere bırak.
Ah, the traitor is getting away!
Vatansever yakındaki askeri kampa kadar eşlik et.
He's supposed to be on that ship! Get after him! You'll hang for this!
Haini kaçmadan yakala. Yok, yaşı küçük bir kardeşimize o yüzden böyle davranıyor. Şaşırmayın. Gayet normal. Ee, üstelenecek bir şey yok. Zehirledim ama ölmediği için yakalama hamlesi yapabiliyorum. Soran olursa yakaladım. <laughs> Kaç kupasın Brawl Stars'ta?
Not me, friend. I'm not the real traitor. I could tell you who it is if you let me go. Listen, listen.
Haini gemiye kadar eşlik et.
Just turn your back for five seconds and you'll never see me again. I don't want anything to do with this place.
Elimdeki silahta üç tane namlu var, yeni gördüm.
Listen, mate, I know you're just following orders, but things aren't what they seem around here.
Hedefi it. Hızlı yürü lan.
I'm telling you. Is it money you want? Because I got money. How much to set me free?
Lan hızlı yürü.
Be quiet.
All right, all right, listen. I can fix this. Just give me a chance and I'll prove to you I'm a real patriot.
Koşarsa vururlar bunu bu arada.
I want this country as much as the next man. Just let me show you.
That the traitor? It is. Major General Arnold will have further orders for you.
Sounds good. Welcome aboard, milady. <laughs>
Belki de çoktan çıkmıştır o. Belli olmaz. <laughs> Adamın silah tutuşu da vahşi batıdaki gibi. Tabi bana verseler ben de öyle tutarım aynı. O ayrı mesele de. Tekrar hoş geldin. Keşke biraz daha yaşı büyükler de gelse. Benim için mesaj atanlar gelsin, bir de saygılı olanlar gelsin yeter. Lan benim şarjım altıymış. İnsan kaybetmek çok üzücü. Hani böyle hatırlıyorsun. Gelip mesaj atıyordu diyorum. Sonra bir bakıyorsun, aa harbiden artık gelmiyor diyorsun. O biraz üzücü oluyor.
Bak böyle geri gelenler mutlu ediyor. Seviniyorum yani. Ne de olsa o insanı kazandık ve kaybetmedik. Çünkü toplu konuşuyorum. Çünkü mantıken bizimle sohbet ediyor. İki gün gelmesem özler misin? Yo, unuturum. Hoş geldin, hoş buldum. <laughs> Hoş geldin.
Ah, Connor. Just the man I wanted to see. Well done capturing the traitor, but I must ask more of you. There are some kegs of powder resting inside.
Bu sefer ne istiyormuş? Birkaç fıçı barut var. Havai fişek gösterisi yapar mısın bize?
Bring them to the magazine.
Ciddi misin?
Dismissed.
Azat edildin. Yani bir çocuk bu kadar sabırsız olabilir. Kardeşten bahsediyor. Ayıp ya, direkt sattın. Oğlum yayınlara iki gün gelmeyerek, gelmeyeceğini haber vermeyerek sen satmış oluyorsun. Cismi at, nesneyi at. O kadar yolu yürüyeceğimi mi sandınız? Tabii ki de hayır. Ama biraz daha düzgün gitseydin iyiydi. Sen nereye gidiyorsun? Direkt sattın. Saldırı olur böyle zamanlarda genelde. Arnold ve John arasındaki konuşmayı gizlice dinle.
Are you well?
As well as I can be, given the circumstances. You?
Same. But we're close. So very close.
Lan yürüyorlarmış.
We need to talk about this someplace with fewer curious ears.
Yani bir çocuk bu kadar sabırsız olabilir. Neyden dolayı dedin acaba? Bu arada facecam eski yerinde farklı yerde. Herhalde bunu biliyor musun? Sağ aşağıda gözükmesinden mi bahsediyorsun? Nasıl yani? Dedim ki dikey ekranda da gözüksün, bir şey olmaz. En fazla S S alıp kullanırlar. O yüzden de boyutunu küçülttüm. Öyle deliler de var yani. Askerlerin olmadığı bir yere geldiler.
Has Clinton agreed it is done?
Clint onayladı mı?
Only the matter of my compensation remains something of the utmost importance to me. Deliver this letter.
Bu mektubu iletin, kesinlikle emin olun gittiğinden demiş.
Make absolutely sure he gets it. Please be cautious. Mistake at this stage would be unfortunate.
Bu da mı hain ne yoksa? Abi çocuk samana
When we come out on the other side of this thing, I'll make sure you're rewarded, Major Andre.
bağlanmış kutu diyor.
Generously.
Abi çocuk samana bağlanmış <laughs> kutu diyor.
You mean John Anderson, sir?
Yes.
Ha, şimdi anladım. Tamam, balyaya. Bir kere o saman değil. Balyalanmış saman. Adamı takip ediyormuşum. Cebinden şey alabiliyor muyum? Çal bakayım. Lan çal şunu.
<laughs> Senin kardeşin olduğu çok belli. Sen niye kıza laf ediyorsun? Akşam Granny'e devam eder misin? Sanmam mı desem? Granny'e devam edeceğimi sanmıyorum ama yayın olur tabii ki de. Bu adamları niye biz tekrar takip ediyoruz ya? Yürüyor mu bunlar? Yürümüyorlar. Vallahi kağıtta saman yazıyor. Diyorum ki bu saman, o diyor ki bana ne kutu bu bağlamışlar diyor. Belki çocuk hediye istiyor senden. Dolaylı yoldan tabii ki de. Granny çok sarıyor.
Are you well?
İkiyi söz vermeyeyim arkadaşlar.
As well as I can be, given the circumstances.
Ne de olsa benim önceliğim hikaye oyunları.